Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz arkadaşlar. İmpostor oldum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Şimdi gidiyoruz şöyle. Elektrik kırdık. Tamam arkadaşlar, güven kazanalım. Şimdi gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Buldular arkadaşlar. İnşallah skip verirler. İnşallah bana vermemişlerdir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dünkü video, bir video atmıştım. O şey olmuş, ters ol, yani ters olmamış da ben böyle e, e, oynadığım için öyle olmuş. O yüzden kusura bakmayın yani artık öyle e, izleyeceksiniz. Bunlar da çok sıktı ya abi. İnşallah bana vermemişlerdir. Videoya yeni girdim, hemen yakalanmayayım. Abam nereden biliyor benim olduğumu ya? Ya ne alaka? O işte bu. İşte bu be, işte bu. Kurtardık arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun sesini kısıyorum. Ve şimdi yargı dağıtacağım arkadaşlar. Şöyle bir oksijen verelim arkadaşlar. Onların içinden geçeceğim şimdi, gelin. Gelin lan siz şimdi, gelin gelin. Hadi. Arkadaşlar kesebilirdim ama risk almak istemedim.
Vallahi arkadaşlar. Ya abi Among dört as. Şey yapsaydın, birini öldürseydin orada yeniyorduk ya. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar inşallah yeneriz. Yenersek çok güzel olur. Haydi bakalım. Ben büyük ihtimalle skip diyeceğim arkadaşlar. Çünkü onlar da benden şüphelenmiyor zaten arkadaşlar. Yanımdaki impostordan da şüphelenmiyorlar. Skip verelim. İnşallah skip vermişlerdir yani. Bana verdiyseler ne bileyim ben. Korkuyorum biraz ya. Hep bana oynuyorlar. Ama zaten. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar güzel, herkes skip verdi. Şimdi birini öldürüp arkadaşlar turu kazanacağız. Ve videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Skip verdiler. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi görün abi. Şimdi izleyin. Şöyle çakalım ki şey yapamasınlar. Öldüreyim mi lan sizi? Öldüreyim mi lan? Hop, öldürdüm. Ve bitiyor arkadaşlar. Hadi bu kısa oldu arkadaşlar. Bir tur daha. Abi olmuyor hadi. Tamam, güzel. Lemona girdik. Startı verdi. Hazırı verdi yani. Şimdi de yine impostor oluyor. Evet. Arkadaşlar bir de crewmate turu atalım. Hadi bakalım. Şurada bir görevimizi yapalım. Heh, güzel. Şimdi devam. Reaktör admin. Ben şuraya storage'e doğru gideyim ben. Hoppala. Task completed. Şimdi gideyim admin'e ben. Admin'de bir tane görevim varmış. Kart çekme görevi. Hadi bakalım. Bu da bitti. Şimdi elektriğe gidelim. Belki böyle vardır. Elektrikler kesildi çünkü. Yok mu şöyle falan. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle.
Aa, şuna gelin. Bunu yapalım. Sonra reaktöre gidelim. Reaktörden sonra da so- sağ tarafa geçeceğiz. Kamerada biri yok. Görevi varmış. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Öldürdü beni ya. Aha gördü. Harbiden gördü. <laughs> İşte bu. Hadi. Abi it's slime ne lan? Oğlum. Aynen it's slime dedi aynen. Ç- o, o- Hı? Abi gördü ölüyü ya, nasıl vente girdiğini gördü abi. Şimdi atılmazsa adam deliririm ya. Kim öldürdü beni ya, unuttum. Hadi lan. Blue diyor. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel hadi. Hadi abi verin. Verin abi. İşte bu. Adamı öyle yakalarlar oğlum. Öyle orada vente girersin adamların önünde. Öyle yakalanırsın işte. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir impostor turu oldu. İki kişi, iki kişi öldürdük. Sabotaj falan verdik. İlk başta benden şüphelendiler ama sonra skip dedim. Üç kişi skip. İki kişi de bana verdi. Bir de crewmate şey yaptık. Görevlerimizi yaptık. Sonra biri öldürdü. Yakalandı. Daha fazla video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.